Bazı insanların sevilmeye ihtiyacı vardır. Annesi babası tarafından sevilmemiş çocuklar, toplum tarafından kabul edilmemiş, eziklenmiş, ötekileştirilmiş insanlar, birçok hakkı elinden alınmış insanlar, yaşamak, sevgi, değer, eğitim gibi. Bu insanlar size beni sevin de demez. Sevgi isteyerek de karşınıza çıkmaz. Bu insanlar özellikle sinirli, öfkeli, kavgalı, kavgacı, memnuniyetsiz, mutsuz insanlardır. İnsanın kendi içinde tamamlayamadığı her şey dışarıya negatif bir şekilde yansır. Çünkü onların öğrendiği tek yol kendilerini korumak için kabuk örmektir. O kadar büyük kabuklar örerler ki, o kadar kalın kabukları vardır ki, o kabukları kırıldığında öleceklerini zannederler. Bazı insanlara da bu kabuklardan ulaşamazsın. Nedeni ise her meyvenin bir kabuğu var, onu korumak için insanın da kabuğu var. Ve bu kabuklar soyulduğunda bu meyvenin çürümeye mahkum olduğu gibi insan da kendini böyle hisseder. Biz güçlü olmak için kabuk bağlarız. Eğer böyle sert kabukları olan öfkeli, sinirli, sıkıntılı, üzgün, mutsuz insanlar varsa sarın onları, sarılın onlara, sevginizi gösterin. En çok onların ihtiyacı var.